Merhaba. Dişçiye gidiyoruz. Bir de yılbaşı süsü alacağız. Günü vloglamak istedim. Şu an hazırlanıyorum. Hazırlanmış halimi göstereyim dedim. Böyleyim.
Yani hızlandırılmış şekilde izledim.
Anne, annem bana vlogumu izlemiş. Ne düşünüyorsun?
Ya ben izlemedim. İzlemek
Hızlandırılmış.
Tam olsun.
istiyorum.
Ne düşünüyorsun?
Valla bol bol oynamışsın. Yere yatıp göbek atmışsın. Seni gördüm sadece oynayanlar arasında. Diğerlerini görmedim.
O izleyemiyor diye sinirli. Neyse bu vloguma selam ver.
Selamlar. Sabahın köründe kaldırdı kızım beni. Migros'tan çam ağacı almaya gidiyoruz. Tek ihtiyacımız o.
Ha dişçim de var ama. Dişçim de var ama.
Tamam, dişçi randevun 11.30'da.
Meteciğim ne yapıyorsun? <laughs>
Hiçbir şey.
Tak kolunu.
I want Chanel 9 boots. Saw these niggas steady jocking cause they know I'm the truth.
Ben bir subay bir
Selamlar diliyor.
Merhaba. Ben selam verdim az önce. Kombinimi çek.
Bu da annem.
Aynı zamanda dişçiye gidiyorum bu arada. Alt diş telimi takacaklarını söylediler. İnşallah.
Sonunda.
İnşallah.
Tanem.
Çıktık. Çıktık değil mi anne?
Evet.
Evet, çıktık oğlum.
Çıktık.
Oğlum.
Pardon.
<gasps> Ben geri dönüyorum.
Yanlış oldu.
Şimdi gidiyoruz. Durağımıza yürüyoruz.
Ne?
Biz indik. Ben ne minibüste ne otobüse çekebildim çünkü dolu ve özen çekmedim. AVM'ye gidiyoruz. İlk önce Mr. DIY ile Teddy'ye bakacağız. Zaten yeni açıldı her yer. Öyle. Yani o kadar güzeller ki hangisine bakacağım bilmiyorum. Ben 41 liraymış.
Ay çantalar çok.
Şimdi fiyat bakalım. En son hangisi nerede ucuzsa oradan alalım.
Tamam, bunlar ne? Bu olmayacak Mete.
Bir dene. Arkaya takman lazım. Öne tak. Heh. Ama Şu da çok güzel. Bakın bu da çok güzel. Ben neleri beğendik gösterelim anneciğim. Anne neleri beğendiğimizi göster. Bunu beğendik ve Mete'ye kurşun asker beğendik.
Yavaş. Ben de bunu istiyorum.
Bakın.
Şu çok güzel.
Bu mu?
Evet.
Bakın bunu beğendik.
2 saattir bunlara baka bak.
Arkadaşlar ben ışık seçemedim. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ay bunlar çok tatlıymış. Şu an Teddy'deyiz. İki tane süs beğendik. Onları alacağız muhtemelen. Migros'a da bakmaya düşüyoruz. Mete Bey oyuncakların yanından çıkamıyor. Şu an bir Türk klasiği olarak bütün marketlerdeki yılbaşı ağaçlarına bakıyoruz. Şu an Teddy'de bir tane süs aldık. O süsler 120 santim falan alırsak bir tane daha belki alırım ama 100 santim için yeterli gibi geldi bana. Yıldız alacağız. Işık alacağız.
Mete belki gelmiş.
Ağaç alacağız. Şu an bu üçü kaldı. Çok tatlı. <gasps> Bunu alabiliriz Mete anne. Şunu bulduk ama bilmiyorum.
Ama çok iyi. Kurşun.
Ve beğendiklerimizi gösteriyor.
Peki.
Bu yıldızımızı annene sor.
Zil de alalım mı?
Tamam alalım yavrum.
Bu ışığımız.
Mete'ye şapka.
Mete'ye aldık. Şimdi bir ağacımız bir de şunun üstünde dal sayısı yazmıyor.
Kurşun asker de alalım mı?
Ben anlamadım. Yok mu bunu okutabileceğimiz, bakabileceğimiz bir yer? Böyle kare kodu mare kodu.
Var burada. Bir kasaya götür.
Anne. Kırmızı mı? Kırmızı aldım. Bir tane <laughs> kırmızı aldım. Neyse 120 santimlik aldık bu arada arkadaşlar. Bakın. Çevir bakayım. Dinlet şimdi. Teyzen getiriyordu bize bunlardan. Almanya'dan getiriyordu teyzem.
Çok iyi.
Çok güzelmiş. Evet. Buraya bakmadık. Ay buradaki şapkalar daha tatlı. Geldi mi? Fanıyım arkadaşlar.
Elleme, dokunma.
Hayatımda daha tatlı bir süs görmemiş olabilirim. Biraz çekebildim, biraz çekemedim. Şu an aldık ve böyle bekliyoruz. Otobüs bekliyoruz bu arada. Öyle. Tamam. Biz şu an otogardayız. Gideceğiz. Bekliyoruz böyleyiz. Bakın. Anneciğim bize veda ediyor. Çünkü kendisi işe gidiyor.
Daha bir saatim var. Bir saat geleceğim şimdi markete gidiyorum.
Anneme veda edelim dedim. Anneciğim vloguma bay bay de.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Bir dahaki vloglarda görüşür müyüz?
İnşallah.
Anneme bay bay dedik. Hayırlı işler canım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Anne, anne bay bay.
<laughs>
Zamanlı kalemim.
Bakın kalemine.
5 saniyede oluyor.
So when I die, which I must do, could it shine down here?
Tekrardan merhaba. Biz şu an eve gidiyoruz.
İnekleri çekebilir miyiz? İnekleri çekelim mi?
Yürüyoruz. Çekeceğim ineklerini bir dakika. Şu an kolum çok ağrıyor. Bütün poşeti ben taşıyorum. Ne? I am fucking crazy şeklinde takılıyor. Bir de orada var. O da yemek yiyor. <laughs> Bakın. Burası benim köyüm. Yaşadığım köy. Şimdi bir adet 120 santim ağacımız var. Böyle bir yıldızımız var. Böyle bir ağacımıza dolamak için süsümüz var.
Sis. Süs işte. Sis.
Bir tane sarı led ışığımız var. Led kalem. Bunu zaten az önce videoda gösterdik. Biz annemle şeyli uyumlu bardaklar aldık arkadaşlar. Bakın bu benimki, anneminki. Böyle öküz kadar en sevdiğim şey. Bakın bu benim, bu annemin. Böyle zillerimiz var. Sonra böyle ben bunlara şans yıldızı demek istiyorum. Şans getirsin bize yeni yılda. Böyle yıldızlarımız var. Böyle en büyük asıl süslerimiz zaten bunlar. Bir de böyle bir süslerimiz var. Sonra buraya bir dışarıya kapı süsü var. Şöyle açayım göstereyim. Böyle daha güzel görünüyor. Aynen. Bakın böyle bir kapı süsü.
Şapka.
Bir adet şapka aldık.
Zaten denedik.
Ben şimdi bunu kafama takmak istiyorum.
Zaten denedik. Ay, çok güzel.
Selam. Bu kadardı alışverişimiz arkadaşlar. Ha, bir de şimdi ağaç kuracağız.
No. Evet.
Burası. Şimdi ilk önce bunları asacağız arkadaşlar. Bunları ipine gelip takıp tekrar geliyoruz. Şimdi bu süslerimiz var arkadaşlar. Bunları da göstereyim.
Zil. Zil.
Böyle bunlarla dolayacağız. Şimdi bunlarla Mete'yi tekrardaki süsümüz arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel. Arkadaşlar yıldızımız. Bakın.
Evet.
Bu en son takılacak. Merasim. Evet, sıra bunda.
Şimdi süs zamanı.
Evet.
O en son. İlk önce renkler, gider. Arkalara da takacağız. Sadece önlere değil. Her önlere takıyoruz.
Elif böyle bu ağacı buraya
Arkaya tak. Bak şuraya koy. Bu güzel olanları. Oraya tak. Bunu aşağı tak.
Ha, hediyeleri biraz
Onlarda da var. Hepsi sırayla.
One little thing I really need.
Arkalara takıyoruz. Olsun bak ama Takarım tamam. Var var. Ay burada var var. Aa, güzel kalmış. Ben boş yerlere takıyorum. Mesela bak. 1, 2, 3.
Ay çok güzel oldu. Ay. Alkış. Evet.
Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Öpüyorum size. Bu da kapatma videosu olsun. Ben buraya yattım, dizimi izliyorum. Günü bitiriyoruz. Bay bay.